Cenab-ı Hak Kur'an ehline de üç Fatır Suresinin birinci nefsine zulmedenler. Kur'an'ı öğrenmiş, hayatı tatbikatı yok. Onun nefsine zulmedenler. Allah korusun. Bir kötü bir akıbet bekliyor. İkincisi muktesitler, orta yolda gidenler. Yani biraz ihmalkâr olanlar, takvaya erişmeyenler, istikametli oldu takvaya erişmeyenler. Üçüncüsü hayratta öne geçenler. Yani sahabe-i kiram hayratta öne geçti. Semerkant'a gitti, Keyravan'a gitti, Çin'e gitti, Afrika'ya girdi, yorulmadı, üşenmedi. Efendimiz Kur'an ehlini tervic ediyor. Gazvelerde sancağı onlara taşıttı. Hatta birinin elinden aldığı sancağı ehli Kur'an'a verdi. O da şaşırdı. Ya Resulallah, ben bir hata mı ettim dedi. Yok dedi, sen hata etmedin. Bak, o ehli Kur'an'dır dedi. Ve nünezzülü minel Kur'an mâ fî şifâun ve rahmetun lil müminin. Zira Kur'an-ı Kerim şifa ve rahmettir. Yani Uhud'da da öyle. yetmiş şehit verildi. Hangi ehli Kur'ansa baştan Efendimiz onları onları yan yana olarak indirdi. Velhasıl en mühim vazifemiz Kur'an mirasına sahip çıkabilmek. Günümüzde en mühim o. Zamanımız maalesef bir modern bir cahiliye devrine döndü. Ne var devrinde? Aynı cahiliye devri gibi. Rızca ve ahiret unutulmuştu. Anin nebeil azim, hayret ya varsa ahiret ne yapacak dediler. Onun için ahiret haberini silelim dediler. Onun için mücadele ettiler. Bugün de maalesef internet, televizyon, menfi yayınlarda ahiret unutturuluyor. Bir deizme doğru bir akış var. Ahiret unutulunca ne oluyor? Nefsaniyet aygırlaşıyor. Moda reklamların menfi tesiri altında. İffetler zaafa uğruyor. Gözde iffet zayıflıyor. Tesettürde zaaflar başlıyor. Giyside iffet zayıflıyor. Giyinik çıplak efendim buyurdu, hal artıyor. Faiz ve rüşvet yayılıyor. Bütün bu, bu kötülükler nedeniyle toplumda çöküntüler meydana geliyor. İnsanlar selde sürüklenen kütükler gibi küfre, günahlara yani cehennem ateşine sürükleniyor. Peki bu cahiliye nasıl bertaraf edilecek? İlk cahiliye nasıl bertaraf edildi Resulullah Efendimiz o şekilde bertaraf edilecek. Yani neyle olacak? İnsan yetiştirmekte. Efendimiz Mekke'de ilk altı senede o küfrün en zor zamanı kırk tane sahabe yetiştirdi. Medine'de hicrette bin beş yüz sahabe oldu. yirmi üç sene sonunda yüz yirmi bin, yüz elli bin sahabe oldu. Fetih Suresi son ayet Efendimiz mahiyeti bulunan sahabe güzelce gövdesi üzerine yükselen bir filiz gibi oldular. O ne yaptı? Küffarı şiddetlendiği için devamlı Müslümanlara karşı Bedir'den başlayarak Tebük'e kadar devamlı Müslüman ortadan kaldırmak için seferler oldu ve Haçlı seferleri oldu, Tebük seferi. Ve bu da devam ediyor bugün.
Demek ki bugün Cenab-ı Hak ne buyuruyor Tövbe Suresi sonunda? İman edip ameli salih işleyenlere Cenab-ı Hak mağfiret ve büyük bir nimet ihsan edecek buyuruyor. Yetiştirdiğimiz insanlarla Cenab-ı Hak nail olmayı ihsan eder inşallah.